Mor Günlük YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün çok lezzetli bir kahvaltılık omlet tarifim var sizlere. Bu tarif o kadar lezzetli ki neredeyse ev halkı her gün pişirmemi istiyor. Üstelik yapımı çok da pratik. Siz çayınızı koyun, çayınız demlenene kadar kahvaltılık tarifimiz çoktan hazır olacaktır. Tarifimizde kullanmak için 2 orta boy patates, bir tane kapya biber, bir parça da sucuk kullanıyoruz. Biberi ve sucuğu dondurucudan çıkardığım için biraz buzlu durumda. Ben patatesleri hazırlayana kadar onlar da çözülmüş olacaktır. Patatesleri dilimledikten sonra bu şekilde küp küp doğruyorum. Çok büyük olmayacak şekilde doğrayalım. Dilerseniz evinizde yeşil biber varsa yeşil biber de doğrayabilirsiniz. Evet, patatesleri bu şekilde doğrayarak hazırladım. Daha sonra sucukları ve biberleri de yine aynı boyutlarda doğrayarak hazırlıyorum. Tavamı ocağın üzerine aldım ve 4 yemek kaşığı sıvı yağ tavanın içerisine ekliyorum. Doğradığım patatesleri tavanın içerisine bırakıyorum. Sadece 4 yemek kaşığı yağda kızartıyoruz patateslerimizi. Öyle çok yağ koymuyoruz arkadaşlar. Şöyle ara ara karıştırarak patateslerimizi kızartıyoruz. Üzerine şöyle bir tutam da tuz serpiyorum ki patateslerimiz pişerken yavan olmasın. Patateslerin daha çabuk pişmesi için üzerine bir kapak kapatıyorum ve yaklaşık 1-2 dakika boyunca kapağı kapalı olarak pişiriyorum. Bakın patateslerimiz kızarmaya başladı. Bu aşamada biraz karıştırıyorum. Her tarafı eşit oranda kızarsın. Patateslerimiz yarı derecede piştikten sonra içerisine bir tane doğradığım kapya biberi ekliyorum. Şöyle bir karıştırıyorum ve üzerine yine küp küp doğradığım sucukları ilave ediyorum. Şöyle sucukları ekledikten sonra üzerine yayıyoruz. Biberlerini ve sucukları ekledikten sonra kapağını kapatmıyorum artık, kapağı açık olarak pişiriyoruz. Bu arada biz de yumurtasını hazırlayalım. 3 adet yumurtanın üzerine şöyle çay kaşığının ucuyla birazcık tuz, 1 çay kaşığı kadar kırmızı pul biber, şöyle yarım çay kaşığından biraz daha az olacak şekilde karabiber, bir tutam da maydanoz ekliyorum. Bir çatal yardımıyla yumurtayı güzelce çırpıyorum.
Evet, bakın biberlerimiz, patateslerimiz ve sucuklarımız çok güzel bir şekilde pişti. Bu kadar pişirmem yeterli olacaktır. Üzerine çırptığım yumurtayı ekliyorum. Ben bugün 3 adet yumurta ile hazırladım. İsterseniz 4 tane yumurta da ekleyebilirsiniz. Yumurta miktarı tamamen size kalmış veya kişi sayısına göre malzemeleri artırıp azaltabilirsiniz. Şöyle çatalla birazcık düzeltiyorum. Kapağını kapatalım ve bir 30 saniye kadar kapağı kapalı olarak pişiriyorum. Üzerine birazcık pul biber serpiyorum. 50-60 gram kadar kaşar peynirini de rendeledikten sonra üzerine ekleyelim. Bu tarifimizin olmazsa olmazı kaşar peyniridir. Gerçekten çok yakışıyor. Bir kahvaltı sofrasında aradığınız her şey var bu tarifimizde. Peyniriyle, sucuğuyla, patatesiyle, biberiyle, gerçekten yumurtasıyla harika bir tariftir. Üzerine kapağı kapatıyorum ve peynirler eriyene kadar pişiriyorum. Evet, kaşar peynirlerimiz çok güzel bir şekilde eridi. Artık ocaktan alıyorum. Zaten yumurta çok çabuk pişiyor. Kaşar peyniri de yine aynı şekilde çabucak eridi. Evet, kahvaltılık tarifimiz gerçekten çok güzel oldu. Bu tarifi isterseniz hafta sonu kahvaltılarınıza ya da misafirlerinize hazırlayabilirsiniz. Gerçekten nefis oluyor. Çocuklar da içerisinde sucuk olduğu için çok severek tüketiyor. Bu arada kanalıma ücretsiz olarak abone olmayı, beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayalım. Deneyecek olanlara şimdiden kolay gelsin.